Selamlar, merhabalar. Öncelikle Ramazanımız mübarek olsun. Bol feyizli, bereketli, Allah'a yakınlık kurduğumuz, nefsimizin şerlerinden uzak, şeytanın vesveselerinden uzak, meleklerin sesini duyduğumuz bir ay geçirelim inşallah. Çünkü zaten Ramazan ayı melekleştiğimiz bir aydır. Bir ay boyunca biz meleklerin hayatını taklit ederiz. Nasıl? Şu şekilde. Mesela yemiyorsun, içmiyorsun, cinsi münasebette bulunmuyorsun. Tıpkı bir melek gibi bir ay boyunca yaşıyorsun. Kimseyi kırmamak, aldatmamak, incitmemek üzere, hak yememek üzere, hüküm vermemek, gıybet yapmamak üzere yaşayan bir meleksin. İdrakını sende oturtmak isteyen bir ay aslında Ramazan ayı. Bu ay bir arınma ayıdır, tövbe ayıdır, içe dönüş ayıdır. Ve bildiklerimizi pratize etme ayıdır aynı zamanda. Cenab-ı Hak bu ay kalbimizde hissedip de yaşayamadığımız güzellikleri yaşayabilmeyi bize kolay etsin. Hakikatleri gönül boyutunda hissedebilmeyi bizlere nasip etsin. Bol ilimli, feyizli, bereketli bir ay bizler için olsun inşallah. Benim bir kutsi hadis olması lazım. Beni çok etkiliyor. Orada deniyor ki, ey kulum, bütün kıyamet kopmuş, dünya hayatı bitmiş, her şey geride kalmış. Diyor ki Cenab-ı Hak, ey kulum, dünyadayken mutlu muydun, memnun muydun? Hayır ya Rabbi, hiç mutlu değildim. Hiç memnun değildim, yüzüm gülmezdi, şikayet ederdim. Ey kulum, ben hep seninleyken, ben sana senden yakınken, sen benle mutlu olmadıysan sen neyle mutlu olursun? Hani Süheyl'in kızına, Süheyl Hoca'nın kızına söylediği nasihatte de içinde en derin kederlerin bile ulaşamayacağı bir yer olsun. Oraya hiçbir sıkıntıyı sokma diyor. İçinde en derin kederlerin bile ulaşamayacağı bir huzur noktası olsun. Oraya hiçbir şeyi sokma. Orası Cenab-ı Hak'la kendi öz varlığınla buluştuğun ve hiçbir dünyevi kavramın giremeyeceği senin hakikat noktandır aynı zamanda. Cenab-ı Hak'la yaşayan, Allah'ı bulan, Allah'ı bilen bir insan, insanlardan da beklentisi olmaz. Dünyevi sıkıntılar, meşgaleler, dertler, tasalar, bunlar hep insana bir şeyler öğretmesi için insanı geliştiren, olgunlaştıran ve insanı hamken pişiren merhalelerden geçiren Dayaklardır yani ilahi darbelerdir bunlar ama insana şifadır. Şifa olsun niyetiyle gelir. Demem o ki ey dünyadayken ben seninleyken sen mutlu değilsen sen neyle memnun olursun? Asıl bizim hayatımızın amacı kendi iç dünyamızda huzurlu olmak, dış dünyamızda huzurlu olmak, bunu insanlarla barışık, kendinle barışık, doğayla barışık bir hale gelmektir. Ama sorduğun zaman yaşamın amacı nedir, niye varsın diye sorduğun zaman Allah'a kulluk etmek deriz, iyi bir kul olmak deriz, insanlara faydalı olmak deriz. Bunların hepsi aslında soyut, gerçekçi değil. Hayatımızın amacı içimizde huzuru, barışı yakalamak, dış dünyada bunu yakalamak ve bunu ebedi bir şekilde bir huzur halinde sürdürebilmek. Erenlerin, velilerin hayatına baktığınızda acının, sıkıntının içinde de huzurlu olduklarını görüyorsunuz. Saraylar ona zindan oluyor. Zindanlar ona saray oluyor. Bir bakıyorsun zindanın içinde huzurlu. Dün gece yar hanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur, yine gönlüm hoş idi. Düşün, altın çamur, üstün yağmur ama gönlün hoş. Bu işte aşkın neticesidir. Aşk insanda böyle bir tesir yapabiliyor. Şartlar, huzur dışarıdan gelmez. Dış şartlara bağlı değildir. O yüzden insanın günlük sıkıntılarının, dertlerinin ötesinde bunların hepsinin birer öğretici olduğunu, bunların yaşadığı her olayın, karşılaştığı her insanın birer mektup olduğunu, okuması gereken bir mesaj olduğunu ve hiçbirine takılmaması gerektiğini, hepsinin geride kalacağını, her şey geride kalacak. Bir gün bu bedeni de burada bırakacağız. Sahip olduğumuzu zannettiğimiz insanları da burada bırakıp gideceğiz. Mal, mülk, etiket, ünvan, çoluğumuz, çocuğumuz, anamız, babamız hiç kimse bizimle beraber olmayacak. O gün fert olarak gelirsiniz diyor. Tek geldik bu dünyaya, tek yaşıyoruz ve tek başımıza çekip gideceğiz. Mezarın altına tek başına giriyorsun. En sevdiklerin bile bir gün iki gün yanında bile durmuyorlar mezarın başında. Tek başına. Öldüğün gün, öldüğün gün senin artık yeni bir hayatın başlıyor. Sen artık taşınıyorsun. Ebedi aleme irtihal ediyorsun. Dünyadan ahirete taşınıyorsun. Bir tane sahabeye sormuşlar. Senin hiç malını, mülkünü, eşyanı görmüyoruz. Nerede bunlar? Demiş ben başka bir evim var. Hep oraya yatırım yapıyorum. Oraya gönderiyorum. Nerede demişler bu evin? Benim ahiret aleminde bir evim var ki ben orayı güzelleştirmekle meşgulüm. Eşyamı, işte tuğlamı, betonumu hep oraya göre yapıyorum. Amelimi, iyi niyetlerimi, güzelliklerimi hep ona göre yapıyorum. Allah bizleri yarın pişmanlık duymayacağımız bir hayatı yaşatsın. Pişmanlıksız, İmanlı ölümü bizlere nasip etsin. Ölüm bilinciyle yaşamak çok önemli. Ben yarın öleceğimi, her an ölebileceğimi düşünürsem bugün bu kadar kolay hak yiyemem, zulmedemem, kötülük yapamam. Ölümlü olmak, yani ölümden bahsetmek bir patolojik değildir yani. Bunu bazıları bir hastalık olarak görüyor ama hiç de öyle değil. Ölümlü olduğunu bilerek yaşamak her anı kıymetlendirir. Her anın, her saniyenin bize verilmiş bir hediye olduğunu, çok kıymetli olduğunu ve hiçbir ana, hiçbir sıkıntıya, hiçbir derde takılıp kalmayacağını, her şeyin gelip geçici ve bana bir şeyler öğretmek amacıyla geldiğini, Cenab-ı Hak'tan geldiğini, benim gelişimim için geldiğini, benim hayrıma geldiğinde, olanda hayır olduğunu bana öğretir. O yüzden ölüm insana en güzel nasihatçidir. Ölüm en güzel rehberdir. Öleceğiz. Bir gün hepimiz öleceğiz. Toprağın altına gireceğiz. Ölüm, imanlı da ölüm korkusu olmaz. Çünkü ölüm bir yok oluş, bir son buluş değildir. Ebedi bir alemin başlangıcıdır. Yani ölüp de yok olacağız, kaybolacağız. Ondan sonra kısmetse ahirette dirileceğiz değil. Hiç ölmeyeceğiz. Kur'an'da da zaten öleceksin demez. Ölümü tadacaksınız der. Tadacaksınız. Bir kahveyi tadarsın, bir çayı, bir yemeği tadarsın. Tatmakla o şeyin ne olduğunu anlarsın. Ölüm de işte böyle bir şey. Biz ölmeyeceğiz. Ölümü tadacağız. Ve hayatımız bir saniye bile kesintiye uğramadan anlık olarak devam edecek. Anlık olarak sadece bu beden elbisesini çıkaracağız. Daha latif, daha soyut, o aleme göre, bu aleme göre daha nurani mana alemlerine doğru çekileceğiz. Önemli olan bu dünyadayken gerekli tedbirleri ve hazırlıkları yaparak öbür alemlerde de sıkıntı ve azap yaşamamaktır. Sonsuz hüsran yaşamamaktır. Bize önerilen her şeyin sebebi budur. İşte Ramazan geldi. Bu sefer insanlar hemen başlayacaklar. İşte ne okuyalım, ne çekelim, ne kılalım, cami cami dolaşalım. Hep bir robot gibi alışmışız bir şey yapmaya. Yani bu bizim kolayımıza geliyor. Çünkü namaz kılmak zor değildir. Kur'an okumak zor değildir. Ama işte dediğin zaman Ramazan ayında hastaları ziyaret etmek, fakirleri gezmek, yetim başı okşamak, hiç kapısı çalınmayan insanların kapısını çalmak, bunlar da çok değerli ibadettir. En makbul ibadetlerdendir dediğin zaman aa bu da ibadet mi değil? Halbuki ibadet sadece namaz, niyaz değildir yani. Bunlar da ibadettir. Asıl ibadet bunlardır. Hazreti İsa ne diyor? O Tevrat'ın 40 cilt Tevrat'ın şeriatını yazmış. O zamanın alimleri, Yahudi alimlerinden. Din nedir dediği zaman Hazreti İsa'ya sorduğu zaman o Tevrat'ın şeriatını yazmış alim, Komşun açken tok yatma olur mu diyor. Allah'ı bütün kalbinle seveceksin. Komşun açken tok yatmayacaksın diyor. Yani sen Tevrat'ın şeriatını yazmışsın, fıkıhla bunlarla meşgulsün ama asıl şekilcilikten, ezberden, yüzeysellikçilikten çık, özü bil diyor. Manayı bil diyor. O yüzden eskilerin dediği kalbin temiz olması derler ya, kalp temizliği. Biz bunu çok basit, ya kalp temizliği çok önemli bir şey değilmiş gibi zannediyoruz ama asıl gerçekten asıl mesele o. Allah kalplere bakar, niyetlere bakar. O senin kalbindeki en derin efkara kadar senin niyetini bilir. Allah'ın terazisi öyle hassas bir terazi ki onun terazisinde senin bir şey yaparken ki niyetin bile o terazide tartılıyor. Bir şey yaparken ki oradaki gizlediğin, kendine bile itiraf etmediğin şeyler olur ya, onlar bile o teraziye giriyor. O yüzden Allah'ın terazisi çok adaletlidir. Mahşerdeki, mahkemeye kübradaki terazi o kadar son derece son teknolojilerden daha da teknolojik, çok hassas ve en ince ayrıntılara kadar niyetlerini bile tartan bir terazidir. O yüzden maneviyat yamuk yapamayacağımız tek şeydir. İnsana her şeyi yamuk yapabilirsin ama maneviyatta yamuk yapamazsın. İnşallah bu Ramazan ayı manevi alemi hissetme duygularımızın kalbimize yerleştiği, kin, nefret, kıskançlık, dedikodu, gıybet, yargılama, hüküm bunlardan uzak durduğumuz, dilimize oruç tutturabildiğimiz, kalbimize oruç tutturabildiğimiz, gözümüze oruç tutturabildiğimiz bir ay olsun ki Kur'an-ı Kerim'de de susma orucu vardır. Hazreti Meryem'in ve Hazreti Zekeriya'nın tuttuğu susma orucu. Susabilir misin? Haklıyken bile, haklı olsan bile bazen susabilir misin? Hakkından vazgeçebilir misin? Sustuğun zaman işte Allah senin hakkını savunuyor. Ne yaptı? Hazreti Meryem sustu iftiralara karşı. Kundaktaki bebek konuştu. Değil mi? Allah Ramazanımızı, oruçlarımızı, sahurlarımızı kabul eylesin, makbul eylesin. Allah'a emanet olun.